Hey, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Berkay. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Cehennemde Savaş e, bölüm üç oynayacağız arkadaşlar. Bu çektiğim yani Cehennem Savaş sonuncunu çekiyorum arkadaşlar. Yani artık başka çekmeyeceğim. Yani Minecraft çek çekeceğim de Cehennem Savaşı çekmeyeceğim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hmm. Artık buraya tren de koydum yani. Daha da kolay olacak. Hemen şunları alalım. Artık hepsini fullledim artık. Evet. Hepsini alayım. Al al tamam. Şunu al, şunu al. Artık bir sürü T N T'm de var. Onları tuzak da hazırlayabilirim yani. Ve bir tane takipçim bana çok kötü oynuyorsun demişti. Bakalım yine diyebilecek mi? Göstereceğim şimdi onu birazdan. Bunu bir tane alsak yeter aslında. Hemen şunları giyelim. Tamam. Al şundan. Al abi. Al şundan. Biraz Golden Apple da alalım bakalım. Golden Apple. Alalım şundan. Hı, aldık Golden Apple'ımızı. İksir de aldık. İksirimizi yine alalım. Yine aldık. Dur. Yine. Bunu pek gerek yok aslında ya. Ama neyse. Yine de Sharpness basayım. Gerekecek çünkü. Hmm, boşmuş. Tamam. İlk önce şunu bir koyalım. Nerede? Ana nerede lan? Ha, buradaymış tamam. Önce bunu alalım. Kuralım. Şuraya kuralım. Kur şuraya. Kılıcımı koy. Bas şundan. Ana levelim yok. O yüzden. Acilen bana level lazım. Of. Neyse boş ver ya. Şş, sana diyorum. Gel lan buraya. Dur dur. Ana ölüyor lan. Ha, tamam. Seviye bir. Şimdi basar mı acaba? Aa, basıyor. Neymiş bunu back sharpness. Tamam, sharpness bas.
Aldım. Kullan abi. Ok da al hadi. Başlayalım. Ha bir dakika dur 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 dur. İksirimizi işlemi içmeyi unuttuk. İç şunu. Lan yine mi bu? H altı. İç şunu da. Tamam. İç şunu. Görünmezliği içelim, göremesin bizi. Şunu da içelim. Hemen hızlı hızlı içelim hemen. İç. Oo, hızlı koşmada. Çabuk. Tamam hadi. Son. Oo, bu neymiş? Hemen binelim. Bas gaza. Ne oluyor? Bitti. Lan. Aa. Allahu Ekber. Ama ne kadar az var. Galiba bunlar başlangıç. Gelin bakalım hadi. Şşş. Sana diyorum Enderman gel. Lan. Gel sen de. Lan. Oh be, öldü. Benim şap. Bu ses, ses ne ya? Allah Ekber. Lan hayalet de var. En büyük düşmanlarından biri. Hayalet. Ölsene lan. Hayalet de burası. Evet. Kendi kendi çaktı. Evet. Evet evet evet. Ölmedi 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 ölmedi. İnanamıyorum. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ölsene. Ne oluyor? Yuh ya yuh ya yuh. Yeni İnanamıyorum, bu ne ya? Doğu tekrar. Of. Tekrar mı başla? E bütün eşyalarım gitti şimdi. Ya inanamıyorum ya. Ne kadar noobum ya. O arkadaş kesinlikle haklı. Gerçekten çok noobum. Arkadaşlar benimle bu map'i e, oynamak isteyen gelsin. Çünkü çok lazım. Çok kötü oynuyorum. Evet, galiba sonuna geldik buranın. Neyse. Artık geçemedim. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.